Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Emre. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynamayı deneyeceğiz. Yani deneyeceğiz derken ben hayatımda ilk defa bilgisayardan bir oyun videosu çekeceğim. Bu bir test videosudur. Sakın gerçek video olarak algılanmasın. Bir Minecraft'ta ev yapmayı falan deneyeceğiz işte sizlerle birlikte. Şöyle ben yandan bir süremi de başlatayım. Ya YouTube'da böyle gelişmemiş kanallar 15 dakikadan düşük sürelerde veya 15 dakika kadar video çekmek zorunda ya. O sınırı aşmamak için yandan şeyden saatten kronometre başlatıyorum. Neyse biz oyunumuza geçelim. Şöyle tek oyunculuğu girdim. Yeni dünya oluştur. Yapıyoruz biz de bir şeyler diyelim. Komik olsun. Tamam. Hayatta kalma değil, yaratıcılık yapacağım. Hilelere izin ver açık. Dünya tipi dümdüz yaptım arkadaşlar. Yeni dünya oluştur. Mağara güncellemesi çok erken gelmedi mi ya? Ben Minecraft'ın yapımcısı olsam şahsen mağara güncellemesini bu kadar erken getirtmem. O bir sürü slime var. Bunları kapatmak için seçenekler, buradan zorluğu barışçıl yapabilirsiniz şu şekilde. Hepsi gidecektir. Şimdi sizlere bir tane ev göstereceğim. Kolay yapabileceğiniz. Öncelikle şöyle bir gidelim. Heh. E'den şey açılıyor. Tamam. Şimdi bize huş, şu soyulmuş huş odunu lazım. Şöyle kare, her tarafında soyulmuş huş odunu görüntüsü var. Ondan lazım. Bir de bize ladin kütüğü lazım. Soyulmuş ladin. Soyulmuş ladin lazım bir de. Şöyle yapacağız. Evin sistematiği şu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane koyduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Siz bu ölçüleri isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Nasıl yapmışız şurada? Tamam.
Burada da böyle yapalım. Sonra yine geliyoruz buradan. Buna benzer bir tane ev görmüştüm. O çok hoşuma gitti. Dedim hem video fikri bulamıyorum. Bulmuş oldum dedi. Çekeyim bunu dedim. Şöyle. Şu şekilde. Bir de güneş var. Gözümü açamıyorum ya. Hemen hemen şuralarda bir yerlerde olacak değil mi? Şuradan çıkacağız. Evet. Biraz daha şuradan olması lazımmış. Evet. Anladım. Arkadaşlar şöyle geldikten sonra of be. Haydi. Tamam. Şimdi buradan da geldik. Şöyle tak tuk tak tuk. Tamam. Sonra bunun içine derinlik katmak için şu şekilde çaprazından böyle mi yapsak daha güzel durur? Nasıl yapsak daha güzel durur? Böyle gayet güzel ya. Böyle çaprazından bu şekilde çıkıyorsunuz her tarafta. Tabii ki de şöyle yükseltmiyorsunuz. Bir blok kırıyorsunuz buralarda. Sonra böyle yaptık değil mi? Bunları birbirine bağlayacağız. İçeride daha küçük bir iskelet oluşmuş olacak ve bu da evin niteliğini, niceliğini, her bir şeyini arttıracak. Ben burada evi kare yapıyorum ama çok değiştirebileceğiniz şey var ya. Kostümize edebileceğiniz çok fazla şey var. Onun için bunları size bırakıyorum. Doğaçlama yapmaya çalışacağım bir de birazcık. Sonra şu iç kısmını kıracaksınız. Bakın 5 dakikamız olmuş bile. Şu iç kısmı kıracaksınız şöyle. Ay iç kısmı diyorum ya. Dış kısmından şöyle bir hendek açacaksınız şunların etrafından geçerek falan. Sonra buralara böyle takur takur indireceksiniz. Uuu, ne ses çıktı be? Değil mi arkadaşlar? Hayvan gibi ses çıktı.
Sonra E'ye bastım. Ladin. Tahta alabilirsiniz. Koyu daha iyi olur. Şu kısımları da topraklarla doldurun artık siz. Kendi isteğinize göre. Aşağıda tadilat var herhalde. Tar diye sesler geliyor. Bizim altımız dükkan olduğu için dükkan yalnız dükkan. <laughs> Tadilat olabiliyor. Ya da yeni dükkanlar açılıyordur. Ses geliyorsa çok özür dilerim şimdiden. Tam da durmalarını beklemiştim videoyu çekmek için ama. Neyse. Her gün bir video sözümü tutuyorum dediğim gibi. Şöyle 6 dakikaya çıkmış süre. Büyük ihtimalle buraları hızlandırabilirim YouTube Stüdyo'dan. YouTube'da da biliyorsunuz ki video yüklerken herhangi bir editöre ihtiyaç duymuyorsunuz artık. YouTube'un kendi video yükleme kısmında editleyebiliyorsunuz videoyu zaten. Yapı yapamayışımdan dolayı birazcık da özür dilerim. Yani bu kadar saçma bir yapı hızı. Neyse. Sonra bir kısmı çok ses çıkartıyor bunlar ya. Şöyle bir kısmı giriş olarak hayal edin. Şöyle gelin. Tırırt tırırt. Yaşasın ırkımız falan. Öyle Minecraft'ta öyle şarkılar çalıyormuş bir anda. Neyse. Tamam. Şöyle giriş olarak belirlediğimiz yerde tabii ki de insanlar diyecek ki bu eve o kadarcık girişle mi gireceğiz? Tek blokluk, çift blokluk, basit bir girişle mi gireceğiz? Hayır abi, böyle bir giriş kısmı yapıyorsunuz. 3 blok, 3 blok, 3 blok. 3'e 3'e 3 bir kare. Sonra E'ye basıyoruz. Bir tane daha bir şey almamız lazım çünkü. Tuzak kapıları bir çeşit kapıdan alın. Ben koyu meşeyi seçeceğim. Sonra bir de normal kapı alın. Ay, caps lock'a çıkmış. Evet. Şöyle mesela koyu meşe kapı yine. Şimdi bunları kapatacaksınız ya. Shift'li koyarsanız daha rahat kapatırsınız. Yani shift'li koymanız lazım aslında.
Ama ben girişimi bu yana yapacağım için bu yana shift'li koyacağım. Altıma da koyacağım. Ve bunu açacağım. Shift'li koyuyorum. Tamam. Bunları açıyorsunuz. Evet. Böyle bir giriş elde ediyorsunuz. Tamam. Zıplayıp koyabiliyormuşsunuz ya. Sonra shift'li buraya da 3 tane koyuyoruz. Alttaki ikisini kırıp bunu kapatıyoruz. Ve ortasına da kapıyı oturtturuyoruz. Böylece küçük olmayan gayet de güzel bir giriş görünümü elde ediyoruz bence. Sonra şöyle bir girişi gören iki tane pencere yapalım şuraya, değil mi? Ben buraları hızlandırırım ya. Cam koyalım oralara. Cam koyacağız zaten pencere yapmak için başka. Burada ben saydam camı tercih etmemeyi düşünüyordum ama saydam cam da bir gözüme güzel durmadı da değil yani. Şimdi. Saydam cam ya en güzeli. Şöyle 3 tane saydam cam, 3 tane saydam cam. Buralara koyması birazcık zor olacaktır. Buralarda zaten genelde şöyle bir görüntü oluşmasını istiyorum. Birazcık han gibi bir ev olacak burası. Gerçi bu dışarıdan kötü görünür böyle oldu mu, değil mi? Şöyle koyalım. Şu an doğaçlama yapıyorum bu evi. Yani sizin videoyu izlediğiniz anla beraber yapıyorum. Ezan okunuyor. Evet. Şuralardan da şöyle gelelim. Evet. Tamam. Buralara koydum. Şimdi şöyle bir slash time set day çekelim. Birazcık hızlı oynayayım değil mi artık yani? Evet.
Ne deldiniz be? Vay anasını avradını. Ne deldiniz be? Allah'ım tar. Amca şimdi şeyden çıkıverecek böyle. Bakacak. Çay isteyecek bizden amca çıkıp neredeyse şimdi delen amcalardan bir tanesi ya. Ne deldiniz be? Allah Allah. Siniri bozuldu ha. Şimdi burası böyle oldu. Diğer alanın başı kel mi? Değil mi arkadaşlar? Oranın başı kel mi? He? Size soruyorum. Oranın başı kel mi? Değil. Orası da böyle olacak. He? Başın kel değil senin yavrum ya. Tamam, mis gibi oldu. Ortam şekil, önümden çekil. Tepeyi de ladin tahtalarla kapatalım ve kasvetli görünüşe sahip olalım. Sanırım 15 dakika sınırına yaklaşaraktan evi tamamlamayı başaracağım. Bakalım 13 dakika, 14 dakika, evet. Hatta buraları da hızlandırırım. Yere blok döşediğim, buraya blok döşediğim alanları hızlandırırım. Bunları içimden düşünseydim daha iyi olurdu ama ben içimdeki duyguları dışa vurmayı severim. Belki de kayıt çöpe gider. Şu an hiçbir şey kaydetmiyorumdur. Ama büyük bir ihtimalle gitmez. Çünkü ben gördüm orada ya. Evet. Ev bu şekildeydi. Şöyle bir çekelim fotosunu. Şöyle arkadaş. F5 basmıyorduk. Neden benim karakterim kadın lan? Neyse. F7 miydi? Heh, F2. Tamam. F1, F2. Arkadaşlar. Neyse, eline bakıyoruz biz nasıl olsa. Evin yapımını beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, evin yapımını beğenmediyseniz de hiçbir şey yapmamayı unutmayınız. Kendinize iyi bakınız. Görüşürüz. Bay bay. Şöyle. Kendinize iyi bakınız. Görüşürüz. Bay bay. Kanala abone olmayı da unutmayın bu arada. Ben de dileneyim ya. Benim de hakkımdır. Hadi görüşürüz.